Sevgi ve saygıyla Dürüstlük serisi yirmi dört Yaşlılara dürüstlük. Said Nursi'nin aktardığı bir söz var. Deniliyor. Leyte şebabe ya'udu yevmun feukhbiruhu bima fe'alel meşibe. Keşke benim gençliğim bir kez daha bana geri dönseydi, ihtiyarlığımın başıma neler getirdiğini anlatabilseydim. Veya Kur'an'da bir ayet var denilir. اَوْلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ ف۪يهِ مَنْ تَذَكَّرَ. Öğüt alan bir kişinin öğüt alacağı kadar sizleri yaşatmadık mı? Başka bir ifade وَمَنْ نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُ فِي الْخَلْقِ. Yaşattığımızı yaratılışta tersine çeviririz. Yani nasıl ki insan ilkin çocuktur, bebektir, yürümekte bile zorlanır. Hatta kendi temizliğini yapmakta bile yetersizdir. İnsan ihtiyarlayınca buna benzer bir durumu bir kez daha yaşayabiliyor. Dolayısıyla ihtiyarlara karşı dürüst olmak, insanın aslında kendi geleceğine dürüst olmasıdır bir yönüyle. Artı hani ihtiyarlar bazı konularda insanlardan basit, geri olabilirler. Ve zaten her bir nesil özellikle bu teknoloji çağında kendilerinden öncekilerden daha bir gelişebiliyor. Yani her beş veya on yılda belki daha erken bir zaman sürecinde olan insanlar kendilerinden öncekilerden çok daha hızlı gelişebiliyor. Geçmişte belki yüz yıl yaşayan bir insanın öğrenemediği bilgileri günümüzde belki ilkokul düzeyindeki bir öğrenci öğrenebiliyor. Dolayısıyla bir insanın kendini öncekilerden üstün görüp onlara karşı saygısız davranması sonuçta kabul edilebilir bir durum değildir. Nasıl ki bizden öncekiler bizden düşünsel olarak bazı konularda geri olabilseler de bizden sonrakilere oranla biz de daha bir geri olabiliriz. Fakat bir de şu var, teknoloji ne kadar ilerlemiş olsa da insanlık hatta uzaya bile erişebilmiş olabilse de erdem bakımından geçmişte öyle insanlar olabilmiş ki günümüz insanlarının en ileri düzeydeki şahısları bile o insanlara erişebilmiş değiller. Ve bir insanın teknik olarak, bilgisayar olarak, tıp olarak üstün oluşu o insanın erdem, dürüstlük olarak üstünlüğünü göstermiyor. Hatta insanlar belki de bilimsel olarak gelişmiş olsalar da bu bilimsel gelişmeleri saldırganlık amaçlı olarak kullanabiliyorlar. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya ve Londra'ya atılan bombalar veya bir Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar veya kimyasal silahlar bunların bir göstergesi. Yani sonuçta senin bilimsel olarak gelişmen insanlığa çok ciddi bir düzeyde yararlı olabilirliğini göstermiyor, dürüst olduğunu göstermiyor, yalan söylemediğini göstermiyor, insanları sevdiğini göstermiyor, saygılı olduğunu göstermiyor, sövgüden uzak olduğunu göstermiyor. Dürüstlük ayrıdır, İnsanların maddi olarak, bilimsel olarak gelişmi, gelişmiş olmaları ayrıdır. Fakat birbirinden çok da böyle bağımsız da değiller. Çünkü bir insan eğer araştırmayı, sorgulamayı, öğrenmeyi eğer becerebilmişse bu insan zamanla nice güzellikleri de araştırabilir. Bilgi olarak yetersiz olan insanlara oranla bunlar daha bir kolay bazı gerçeklere erişebilirler. Neyse. Sonuçta yaşlı olan insanların insanı bıktırabilen özellikleri olabilir. İnsana böyle aşağılayıcı davranabilirler. Özellikle kendilerini ciddi bir saygı düzeyinde gösterebilirler. Hani değil mesela ciddi bir saygı, artık günümüzde sıradan bir saygı bile kimi insanlarca gösterilmeyebiliyor. Ve insanlar paralarına göre veya insanlığı olan yararlarına göre üstünlenebiliyor. Ne olursa olsun, eğer sonuçta bir insan yaşlıysa, en azından hani bir din kültürüne bakıldığında, dinler yaşlı olan insanlara saygılı olabilmiş veya mesela bir Taoizm'de geçmiş atalara bir saygı olabiliyor. Hatta değil atalara, insanın sararmış bir fincaya bile, fincana bile saygılı olması belirtilebiliyor. Dolayısıyla insanın olabildiğince yaşlılara sevecen, samimi davranabilmesi, onlara en azından belli konularda rahatlatıcı bir davranış sergileyebilmesi, sergileme tabiri de sanki riyakarlığı gösteriyor. Yani böyle o insanlara yakın davranabilmesi güzel olur. Hatta aslında eğer insanlar birbirlerinin erken ölmesini istemeselerdi, insanlığın ömrü de uzayabilirdi. Mesela bir insanın yaşamında başkalarına bir yararlı oluş yönünde bir amacı var ise ve bu insan kendi yapmayı düşündüklerini henüz tamamlamadığını düşünüyor ise yaşamaktan sıkılmayabiliyor. Fakat eğer bir insan kendi çocukları, torunları, yegenleri tarafından bile veya hanımı veya kocası tarafından bile ölümü istenilen bir kişi durumundaysa insan henüz daha gençlik sürecindeyken bile ölümü isteyebiliyor. Halbuki eğer insanlar birbirlerini kıskanmasalar, birbirlerine yararlı olmayı isteyebilseler, birbirlerinin daha bir ileri seviyeye erişmesi için çalışabilseler, bizden öncekiler daha bir uzun yaşayabilir. Hani genellikle sanki şöyle bir düşünce var. Bizden öncekiler bazı gerçekleri bizim kadar anlayamazlar. Dolayısıyla bizden öncekilerin bize yer bırakması lazım. Halbuki dünyada nice konularda gençler arasındaki saldırganlığın azalmasına neden olabilenler ihtiyarlar olabiliyor. Yani eğer dünyada hiçbir ihtiyar olmasaydı, onların tecrübeleri, onların arabuluculukları, onların insanlar arasındaki sorunları gidericilikleri etkili olmasaydı, sadece dünya gençlerden oluşsaydı, güya zeki, enerjik insanlardan oluşsaydı, dünyada belki defalarca savaş olurdu. Artı insanlar bir gün faraza ihtiyarlıktan arınmış olabilseler, yani o böyle bir durum düşünülse bile sonuçta insanın yaşamını erdemsel temelde değerlendirmesi gerekiyor. Ve insanın hiç ummadığı çok farklı olumsuzluklar insanın yaşamında belirebiliyor. Dolayısıyla bir insanın, ihtiyar olan bir insanı kendisi için saygıdeğer olarak görmesi gerekiyor. Mesela bir ne diyeyim, yaşlıya bir insanın saygıdeğer bir tarzda olmaması, hatta sırf böyle zayıftır diye onun parasını çalması, onun maaşını çalması, özellikle bayanların mesela paralarının veya eşya, onların eşyasının çalınabilmesi. Yani bir ihtiyar zayıftır diye insanın ona saldırgan mı olması gerekiyor? Ya bazı yaşlılar kendilerinden genç olan insanlar tarafından zararlatılabiliyor. Yani eğer bir insan sırf bedensel zayıflığı nedeniyle aşağılanıyorsa o toplumun adalet düzeyi ne şekilde değerlendirilebilir? Dolayısıyla insanların olabildiğince kendilerini zevk olarak sınırlayarak kendilerinden öncekilere saygılı olabilmeleri gerekiyor. Yani bir yönüyle yaşlılık insanlar için bir nimettir. Çünkü insanlar eğer yaşlanmasalardı, insanlar belki kendi aralarında öyle bir ciddi oranda birbirlerine saldırırlardı ki. İşte insana bu bir ibret olabiliyor. Bak sen de er veya geç bir süre sonra bu duruma erişeceksin. O yüzden insanlara saygılı ol. Kendini istemediğini başkasına yapma. Bir gün sen de böyle olacaksın. Sen eğer annene babana saygısız olursan, bir gün senden sonraki çocuklar da sana saygısız olur. Eğer sen geçmişini sayarsan, onlara saygılı olursan, senden sonrakiler de sana saygılı olur. Ve zaten eğer bir insan çocukları tarafından eğer yani ya başka çocuklar tarafından saygılı olarak görülmüyorsa, saygın olarak görülmüyorsa, kendisinin kendinden öncekileri olan saygısını bir sorgulasın. Olabildiğince yaşlılara saygılı olabildiğimiz, onları incitmemeye çalışabildiğimiz, onların kalplerini rahatlatmaya çalışabildiğimiz, onları ki bu konuda ben suçluyum, düzenli olarak sorabildiğimiz, onların sıkıntılarını paylaşmaya çalışabildiğimiz veya en azından hani onlara bir dua ettiğimiz, onları sevindirmeye çalıştığımız, onların yaşamlarının daha bir uzun sürebilmesini istediğimiz bir durumun olması olmasını öneriyorum. Ve eğer insanlar, şunu da ben belirtmiş olayım, birbirlerini kıskanmasalar insanların ömrü de uzayabilir ve dolayısıyla nice bilim insanı olan yaşlılar, mesela profesör düzeyinde, bunlar eğer erken ölmeseydi dünya bilimine birçok konularda daha bir katkılı olabilirlerdi. Bakıyorsun bir genç nice konularda hani bir ihtiyar kadar istikrarlı olmayabiliyor. Hatırlıyorum zamanda bir Kur'an kursunda, kursu Türkiye birincisini çıkarmıştı. O Kur'an kursunu araştırdım, hocasını gördüm, hocası ihtiyar. Veya başka bir dünya çapında hafız yetiştiren kurslara gidebildim. Hocaları genellikle ihtiyar. Yani bu şahıs belli bir yaşa gelmiş ve insanlar bazen yaşlı olduğunda nice güzellikleri yaşlılıklarındayken başarabiliyorlar. Hatta Said Nursi'nin bir sözü var. Diyor eski Said'in on senesini, yani ihtiyar, yeni Said'in yani ihtiyarlığının bir senesini eski Said'in yani gençliğinin ya o kırk beş yaştan önceki sürecinin on senesine değiştirmeyeceği yönünde miydi yine? O yüzden insan ihtiyarlıktan da korkmaz, korkmasın. Bazen nice güzellikler, nice projeler, nice erdemler özellikle ihtiyarlıkta belirebiliyor. Hatta Muhammed Bozdağ'ın yanlış değilsem bir eserinde Amerika'da yazılan bir kitaptan bahsediliyordu. Hayat kırkında başlar. Yani bir insan nice güzelliklere bedensel olarak zayıflamış olsa da düşünsel olarak olgunlaştığı bir zamanda erişebiliyor. Hatta aslında eğer insanlar çok daha bir erdemli olursa değil hayatının kırkında başlaması, altmışında sekseninde bile nice güzelliklere yönelebilen insanlar da olabilir. Bu konuda bilimin ihtiyarlara olanak sunması, onların kendilerini geliştirebilecek tıbbi tekniklerle onlara yardımcı olması ve özellikle üretken ihtiyarlara bu konuda olanakların sağlanabilmesi dileğiyle, saygıyla.